Pürüzsüz ve sağlıklı bir cilde kavuşmak için güzellik uzmanımız Pervin Hanım'ın kapısını çalıyor Deniz Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba Deniz ben.
Pervin ben bekliyordum, Emel Hanım gönderdi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Nelerden şikayetçiyiz?
Yüzümdeki lekelerden, işte sivilce, alnımdaki kırışıklıklardan, göz çevrem
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bakalım lekeleriniz ne kadar zamandır var?
1,5 senedir var.
Hı hı. Bir anda mı oluştu yoksa hı hı.
Bir anda
Güneşlendiniz mi? Güneş koruyucu düzenli kullanıyor musunuz?
fazla güneşte durmuyorum.
Hı hı.
Mümkün olduğu kadar güneşten kaçmaya çalışıyorum.
Hı hı. Güneş koruyucu kullanıyor muyuz?
Ya arada bir aklıma gelirse kullanıyorum.
Hı hı.
Öyle düzenli kullanmıyorum.
Herkesin mutlaka düzenli olarak yaz kış güneş koruyucu kullanması gerekiyor. Kış döneminde çok yüksek faktörlülere gerek yok. Ancak yaz döneminde özellikle lekeye yatkın olan bir cildiniz varsa lekelerinizin daha çoğalmasını istemiyorsak, renklerin de koyulaşmasını istemiyorsak o zaman tedavisi de çok zor oluyor. Bunun için mutlaka öncelikle ilk şartımız tedavi yapılsa bile tekrar oluşmasını engellemek için güneş koruyucuyu kullanmamız gerekiyor. Hem cilt sağlığımız için de çok önemli olan bir şey. Göz altlarınız ne kadar süredir böyle? Yoksa genetik mi, ailede var mı?
Bayağıdır var. Kansızlıktan dolayı var.
Kansızlığınız da var. Aha, çok geç saatlerde mi uyursunuz? Sigara kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Aha. Sigara kullananlarda maalesef ki göz altları morluğu kaçınılmaz oluyor. Bunun için sigarayı en azından azaltmanız gerekiyor bırakamasanız da.
Azal.
Bunun için de tedavimiz mümkün. Onun dışında şu kısımlarınızdaki çöküklüklerden şikayetçisiniz.
Evet.
Tamam. Bunlar için bir uygulama yapacağız. Lenf drenaj uygulaması yaparak önce cildinizdeki toksinlerin atılmasını sağlayacağız. Daha parlak, daha canlı cildiniz olsun. Onun dışında gözenekleriniz için bir lazer tedavisi uygulanacak. Gözaltı morluklarınız ve gözdeki renk koyuluğu için iki farklı bir uygulamamız olacak. Bunların daha aydınlanıp daha canlı gözükmesini sağlayacağız.
Hazırlık aşamasının ardından cilt bakımı ile işe başlıyor Pervin Hanım.
Deniz Hanım, öncelikle cildinize daha önce cilt bakımı yaptırmadığımız için diğer uygulayacağımız tedaviler hazırlık aşamasını gerçekleştireceğiz. Öncelikle cilt bakımınız yapılacak. Cildinizin oksijenlenmesi, derinlemesine temizlenmesi için cilt bakımı uygulamanız yapılacak.
Uygulanacak tedavilerin etkili olabilmesi için öncelikle cilt temizliği yapan Pervin Hanım, konuğumuza birkaç tavsiyede bulunuyor.
Deniz Hanım, şimdi cildinizin temizleme aşamasını geçtik. Siz de evde daha çok cildinize uygun olan süt tarzındaki temizleyiciler uygun. Tonik olarak da mutlaka alkolsüz olarak tonik kullanmanız gerekiyor.
Bu aşamalarımızı geçtik. Şimdi cildinizi ölü hücrelerden arındırmak için bir peeling uygulaması yapacağız. Eğer cildimizde ölü hücreler çok fazla birikirse evde kullanmış olduğumuz ürünlerin cilt altına geçişi imkansız olur. Cildiniz çok mat durur, cansız olur. Özellikle genç ciltlerde 28 günde bir cilt yenilenmesi söz konusu olur. Yani cildin ölü hücrelerden arınması 28 günde birdir. Ancak ilerleyen yaşlarımızda bu cilt yenilenmesi 50 güne kadar sürebiliyor. Bu nedenle dıştan mutlaka peeling kullanarak o yenilenme sürecimizi öne çekmemiz gerekiyor. Peelingler de bize bu anlamda çok büyük avantaj sağlıyor.
Peeling uygulamasında dikkat edilmesi gereken önemli bir noktayı da açıklıyor Pervin Hanım.
Bu granülsüz bir peeling. Cildinizde gözenekleriniz çok fazla ve hassas bir cildiniz var. O yüzden hassas ciltlerin mutlaka granül içermeyen, granül dediğimiz içerisinde minik minik kum tanelerin olduğu peelinglerdir. Bunların içermemesine hassas ciltlerde özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Daha yağlı, cildi kalınlaşmış olan kişiler granüllü peelingleri tercih edebilirler.
Cilt bakımıyla beraber Deniz Hanım'a tavsiyelerde bulunmaya da devam ediyor uzmanımız.
Çok sıcak duş alıyor musunuz?
Evet.
Bunu da mümkün olduğunca tabii ki hepimiz çok seviyoruz. Özellikle kış aylarında sıcak duş çok iyi geliyor ama cildimizin nemini de bu anlamda götürmüş oluyoruz ve hassas olan cildimiz daha da hassaslaşıyor. Kılcal damar probleminiz de var. Evet. Kılcal damarlar sıcak duş sırasında daha da genişleyip daha belirgin hale gelebilir. Bu sefer tedavisi çok zorlaşır. O yüzden mümkün olduğunca ılık duş ya da sıcak duş seviyorsak da çok buhar altında uzun saatler kalmamaya dikkat edip 10-15 dakikada duşumuzu tamamlamamız gerekiyor.
5 dakika boyunca cilde nüfuz eden peeling malzemesi temizlenmeye başlanıyor.
Şimdi uygulamış olduğumuz bu peelingde cildimizde biriken ölü hücrelerimiz hamur şeklinde kuruyarak biz de yüzümüzden çıkartırken peelinge tutunarak cildimizden gidermiş oluyoruz. Cildimiz şimdi yıkadığımızda da göreceğiz daha parlak, daha aydınlık olacak. Temizlendiği için evde bile kullanmış olduğunuz ürünler cilt altına çok daha iyi nüfuz edecek.
Peelingi tamamlayan Pervin Hanım bir diğer uygulamaya geçiyor.
Şimdi cildinizin özellikle sigara içtiğiniz için çok fazla oksijene ihtiyacı var. O yüzden oksijenli bir maske uygulayacağız size. Cildiniz daha oksijenlenip daha canlı, daha parlak durması için.
Uygulama esnasında bu çok özel maskenin özelliklerini de öğreniyoruz Pervin Hanım'dan.
Bu maskemizin içerisinde yoğun miktarda hyaluronik asit de mevcut. Hyaluronik asit özellikle kuru nemsiz ciltlerde çok etkili olan bir asit türevidir. Bebeklik yıllarımızda cildimizde çok yoğun miktarda vardır ama yaş ilerlemeye başladığında cildimizde azalmaya başlar. Bunun azalmasıyla birlikte de ciltte ince çizgiler ve sarkma problemleri başlar. Eğer dışarıdan bu şekilde hyaluronik asit uygulamaları yaptırırsak cildimize o gençliğini tekrar kazandırmış oluruz.
Zengin içerikli bakım malzemesinin sürülmesinin ardından Deniz Hanım'ın yüzü maskeyle kapatılıyor.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyisiniz.
Evet.
Nasıl, cildiniz rahatlıyor mu? İyi hissediyor musunuz kendinizi?
İyi hissediyorum kendimi.
Hı hı. Şimdi bir 15 dakika kadar maskemizin cildinize nüfuz etmesini bekleyeceğiz.
15 dakika kadar bekledikten sonra maskeyi temizleyen Pervin Hanım, masaj uygulayarak malzemenin cilde iyice nüfuz etmesini sağlıyor.
Yüzümüz tamam. Şimdi gözaltı morluklarımızı, ince çizgilerimiz için olan tedavimize geçeceğiz.
Cildin pH dengesini sağlayan mendille göz çevresini temizleyen uzmanımız ardından peelingi uygulamaya başlıyor.
Birkaç dakika bekleyip cildinizin vermiş olduğu tepkiye göre durduracağız peeling uygulamamızı.
Ölü hücrelerin temizlenmesinin ardından uygulamayı sonlandırıyor uzmanımız.
Şimdi lenf drenaj uygulamamıza geçiyoruz. Cildimizi toksinlerden arındırmak için.
Toksinlerin oluşturduğu lenf bölgesindeki tıkanıklıkları açmak için uygulanan lenf drenaj yönteminin faydalarını Pervin Hanım'dan öğreniyoruz.
Şimdi lenf bölgelerinize yerleştirdiğimiz bu lenf drenaj sistemiyle cildinizdeki toksinleri arındıracağız. O zaman cildiniz çok daha sağlıklı görünecek. Lenf sistemimiz iyi çalıştığı zaman cildimizin canlılığı, parlaklığı çok daha ortaya çıkmakta.
20 dakikalık bir seans uygulayan Pervin Hanım lenf drenaj tedavisini tamamlayıp konuğumuzu Doktor Gülen Hanım'a teslim ediyor.
Bakalım Deniz Hanım'ın yüzüne ne sıkıntımız ne problemimiz var. Gözeneklerimiz geniş değil mi? Gözenek dışında lekelerimiz var. Biraz da tonumuz mat. Siranseden başka bir şey var mı?
Alnımdaki
Çizgiler.
Çizgiler var. Biraz da çöktü sanki değil mi eskiye göre?
göz çevrem.
Daha dolgun, daha parlaktı. Şimdi öyle hissetmiyoruz. Göz çevremizde yine çizgilerle ilgili mi huzursuzluğumuz? Peki onlara yardımcı olalım biz size.
Uygulanan karbon maskesi hakkında da konuğumuzu bilgilendiriyor uzmanlarımız.
Bu sürmüş olduğumuz karbon solüsyonu ciltte bir buharlaşma yapıyor lazer uygulandığında. Diğer lazer sistemlerinde olduğu gibi ciltte soyulma, kabuklanma gibi sorunla karşılaşmıyorsunuz. Karbonla yapılan lazer tedavisinin bu tarzda bir avantajı var hastaya.
Işınlardan etkilenmemesi için öncelikle konuğumuzun gözleri kapatılıyor. Lazer tedavisine başlayan Doktor Gülen Hanım, zengin içerikli karbon maskenin hücrelere nüfuz etmesini sağlıyor. Karbon peelingle daha sağlıklı ve parıldayan bir cilde kavuşuyor Deniz Hanım. Uygulanan bakımlar sonucunda ortaya çıkan sonuç Deniz Hanım'ı da şaşırtıyor.
Heyecanlı mıyız Deniz Hanım? Bitti işlemlerimiz.
Çok heyecanlıyım.
Daha tabii ki bir hafta içerisinde devam edeceğiz bazı bakımlarınızı. Bakalım o zaman birlikte.
Bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Gerçekten mükemmel oldu.
Aydınlandınız değil mi?
Aydınlandı, evet. Çok teşekkür ediyorum.
Karbon peeling bunu yapıyor işte.
Daha yapılacak birkaç seansınız daha.
Bu kadar tahmin etmiyordum ama gerçekten çok iyi olmuş.
Hı hı.
Sağ olun.
Hı hı. Daha güzel görünüyorsunuz şimdiden bile.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Rica ederiz, ne demek.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Devam edeceğiz. <laughs> Bu haftaki konuğumuz Deniz Hanım'dı. Deniz Hanım'ın cildine ilk baktığımız zaman da kendisinde rahatsızlık duymuş olduğu problemlerden bir tanesi lekeleri söz konusuydu. Lekeleri için lazer tedavisi, karbon peeling uygulaması yapıldı. Göz çevresinde çok fazla yağ butonları ve morluk söz konusuydu. Bunun için de peeling uygulamalarından destek alındı. Cildine hiç nemlendirici kullanmadığını söyledi ki bu çok net belli oluyordu. Çünkü nemsiz olan bir ciltte kırışıklıklar çok erken yaşlarda oluşmaya başlar. Cildin nemini tekrar kazanması için ve oksijenlenmesi için cildine detaylı bir cilt bakımı uygulaması yapıldı. Kendisi ümit ediyorum ki bundan sonraki bizim bu bakımlarımızdan sonra da bizim önermiş olduğumuz uygulamaları da yaparak çok daha iyi bir cilt elde edileceğini düşünüyorum. Biz de buna katkıda bulunduğumuz için çok mutluyum.